Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beyti kebabı yapacağız. Beyti kebabımız için bir adet soğanımızı rondomuza koyuyoruz. Ve bir diş sarımsak, bir adet yumurta koyuyoruz. Rondoyla iyice eziyoruz. üç yüz gram kıymanın içerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz koyuyorum. Yarım çay bardağı galeta unu koyuyorum. Robottaki malzemeleri de ekledim. O kısmı çekememişim. İyice yoğuruyorum. Kıymamızı iyice yoğurdum. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize böyle şeritler halinde şekil vereceğim. Evet, kıymalarımızın hepsine bu şekilde şekil verdik. Şimdi yüz doksan derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika pişirelim. Şimdi domates sosu için ocağımızın altını yaktık. Tavamıza bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. İçerisine bir su bardağı rendelenmiş domates koyuyorum. Üzerine biraz karabiber, biraz da tuz ekliyorum. Evet, sosumuz kaynıyor. Altını kapatıyorum sosumuzu. Kıymalarımız çok güzel pişmişler. Şimdi biraz soğumalarını bekleyip daha sonra sarmaya geçeceğiz. iki adet yufka kullanacağım. Yufkamızın birini açıyoruz. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı erittiğim tereyağından sürüyorum. Kıymalarımızı bu şekilde yerleştiriyorum. Ve kenarlarını bu şekilde büküyorum. Bu şekilde sıkı bir şekilde saralım. Diğerini de aynı şekilde saralım. Evet, şimdi yufkalarımızı kesiyoruz.
Üzerine erittiğim tereyağından sürdüm. Şimdi yaklaşık yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yufkalarımız kızardı. Tabağımıza yerleştiriyoruz. Bu şekilde yoğurt koydum ben. Ve üzerine yaptığım domates sosundan koyacağım. Bu şekilde hazırladım ben. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.